Selamun aleyküm arkadaşlar. Size birazcık K trabzon göstermek istiyorum. Etkinlik modelimin altını ben K'lı yapacağım. K trabzonu yapacağım. Ama bu isteğe bağlı. İsteyen yapar, isteyen yapmaz. Ben yapmışken YouTube'umda dedim bunun anlatımı da azıcık da olsa görsel olarak dursun. Şimdi yukarı çıkayım. Sıfırdan başlıyormuş gibi göstereyim size. Dipten eklediğimiz ipi yukarı çıkıp aşağı indiğimizi düşünün. Şöyle. İpimizi şu şekilde bırakıyoruz şöyle. Büyük de değil, dar da değil. Fazla büzüşmemesi gerekiyor. Kasmaması gerekiyor. Şimdi tekrar aşağı iniyorum. Bakın. Önce ayarlıyorum. Bak biraz bol oldu ya. Mesela burayı böyle çekiyorum birazcık. Ondan sonra sıkıyorum ki tam olsun. Ortadan bağladığım zaman çift oluyorum. Açılma yapmasın ileride. Zaten bunlar ömürlük oluyor biliyorsunuz. İşimizin kalitesi güzel olsun diye bu tekli oldu. Hadi bakalım. Şimdi aşağı tekrar iniyorum. Ben böyle yan tutuyorum genelde. Şöyle. Düz tutamıyorum. Benim yapış şeklim böyle. O zaman ayarlamam çok kolay oluyor. Hemen ebatını da görüyorum. Şöyle tutuyorum. Tamam. Böyle daha çabuk ilerliyorum ben. Elim böyle alıştığı için. Ama siz nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Bir tane daha göstereyim, keseyim. Üstüne geçeceğim çünkü. İsteyen böyle yapsın diye ben bunu göstermek istedim. İsteyen de normal namaz başörtüsünün üzerine, zürafanın üzerine direkt yapabilir. Son kez de bağlayayım böyle. Bakın ortayı da ayarlıyorum. Elimi üstüne koyuyorum. Şeyim düğüm yaparken ki sağlam bir şekilde olsun diye. Çekmesin ipimi, bu kadar. Böyle. Üstünün şimdi zürafasını göstereyim arkadaşlar. En baştaki yere batıyorum. İpimi sıfırlıyorum. Buradaki zürafalarımızı büyütmeyin. Küçük küçük yapın ki o yerini buluyor zaten. Büyük yaptığınız zaman marulama yapar. Biraz da bunu göstereceğim. İkinci sırayı da yapacağım. İki sıra zürafa gitmek istiyorum çünkü. Kendime özel yaptığım için bunu birazcık dolu dolu olsun istiyorum.
Böyle. Bakın. Tam zürafasını bitirmedim daha. Çünkü ileride yapacağım. Size göstermek için hemen bu kısma başlamak istedim. Ben onları sonra yapacağım. Ben bu zürafayı çekeyim. İkinci sırada tekrar göstereyim size arkadaşlar. Fazla zamanımızı almayalım. Bugünkü videomuz uzun olacak çünkü. Görüşmek üzere diyeyim şimdilik. Şöyle bir sıra zürafasını çektim. Şimdi ikinci zürafaya başlıyorum. İkinci sıra, iki sıra çekmek istiyorum ki kendim özel yaptığım için dolu dolu olsun. Şimdi bu kenarın düz durmasını istiyorsak bu bir püf noktasıdır. Bunun içine bir tane yapacağız. Baştaki zürafanın içine. Yani böyle üçgen şeklinde gitmesin kızlar. Devam ediyorum. İkinci sırada böyle oluyor. Bakın. Görüyorsunuz inşallah. Biraz yapayım. Şöyle göstereyim. Zambağımın altını konduracağım buraya şimdi. Bir tane yaptım ben. Size şimdi altını anlatayım. Zambağımı da ayrı bir videoda çekerim. Yeşillerini yapayım. Ara modelini oturtturayım. İnşallah bugün becerebilirsem. Bakın görüyor musunuz? Kalıp gibi oluyor. Ama size şöyle bir şey söyleyeyim. Siz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Şöyle zürafanızın üzerine yeşili yapabilirsiniz. Bu benim kendi tercihim. Ama istiyorsanız tabii ki de böyle de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Hazır sırası gelmişken, elimde de başlamışken dedim ben bunu böyle yapayım. Kendim bunu bu tarz yapmak istediğim için yapıyorum yani. Yoksa zürafanın üzerine de yapabilirdim ama öyle istemedim. O kadar güzel oldu ki zambaklar. Yarın bir gün torunumun sünnet mevlidi olur, bir şey olur takarım diye inşallah Allah nasip ederse kendime özel yapıyorum. Bakalım. Niyetim öyle. Nasip kim çıkar bilemedim onu da şimdi. Ben bunu da ipim bitene kadar yapayım arkadaşlar. Yeşil ipimi takayım geleyim, olur mu? Şimdi yeşiline geçeceğim. Yeşilimin numarasını vereyim arkadaşlar hemen. 269. Altını yapacağım. Yani zambağımı oturtacağım kısmı yapacağım.
Şöyle altına ip bırakaraktan ipimi telledim. Düğüm attım yani kızlar. Ben bunları çift oluyorum biliyorsunuz. Dik dursun diye. Küçük atıyorum. 1 <clears throat> 2 3 4 5 6 zürafa ile başlıyorum. Tamamen doğaçlama yapacağım çünkü. Ben zambağın altına aslında yeşil yaprak yapmıştım. Çok ağır oluyor. Altta yaprak üstte yaprak olmaz denildiği için onu da anlatacağım size. O yüzden köklü yaprağı bıraktım ve ekleyeceğim yere yaprak yapmayı düşündüm. O daha mantıklı geldi. 3 4 şöyle oldu 5. Bakın. Bunları daima dik çekiyoruz arkadaşlar. 1 2 3, bu da dördüncüsü. Şimdi son üçüncü yapacağım. 3'te bırakacağım kızlar. Bir tık yaprak girecek şekilde buraya da çiçeğimizi konduracağım şekilde bunları bir tık büyük yapıyorum. Bu da sonuncusu. Şöyle. Hemen soldan sağ yapıyorum. Bakın şimdi sizin gibi. Biraz fazla beceremesem de iyi kötü yapıyorum. 1 2 tek doladım ki altına güzel sığsın, fazla kalabalık yapmasın. 3. Yaprağımızı 3 ile başladım. Diğer tarafa dönüyorum geriye. 5'e çıkaracağım.
Şöyle şöyle mi dolasam bilemedim ki. Böyle fazla yapmadığım için. Neyse durun bakalım. Hep beraber ortaya ne çıkacak göreceğiz kızlar. 1, 2, aynı yere tekrar batıyorum. 3, son üçüncü gözlememe geçtim. Başlarda ve sonlarda artırıyorum. 4, aynı yere bir daha batıyorum. Sayımı 5'e çıkarttım. Şimdi tekrar başa geliyorum. Şöyle de ayarladım. Çekiyorum. 5 sayısını 3 sıra koruyalım istiyorum. 7 yapmak istemiyorum. O kadar da yani büyük olmasın. Ortadan artırarak 3 ya da 4 sıra koruyacağım. Doğaçlama gidiyoruz. 1, batamıyorum. Aa, batamamışım bak gerçekten. Hemen geri çıkaralım. Aldım diye battım ama alamamışım. Gözlemelere iyi batalım. Benim gibi yanlış şey yapmayın. Şimdi oldu. 2, aynı yere bir daha batıyorum. 3, dik çekiyoruz. Bak orta hep daima aynı. Ortadan arttırdığımız zaman dik çekeceğiz. 3, 1, 2, 3, 4. Şöyle de 5. Tekrar dönüyoruz başa. 2 sıra arttırdım şimdi. 3 yeterli görürsem 3, olmazsa 4 yapacağım. Bu yaprağı beraber yapalım. 1, Niye ben bu ortada zorlanıyorum? Soldan sağa gidince oluyor, ne oluyor bilmiyorum ama şöyle bakayım bakayım nasılmış. Allah Allah. 2. Aynı yere bir daha batıyorum. 3 4 şöyle 5. Yeterli 3 tane diye düşünüyorum kızlar. Artık eksiltmeye geçeceğim. Şu ortada arttırmayacağız artık. İkinci de arttırıyorduk ya. Harbi ya, burada ben üst üste geldiği için niye ben burada zorlanıyorum? Hı. İğnem bile geçmiyor sanki, nasıl bir şeyse. Aslında gözüme de görünüyor. Sayım 4'e indiriyorum. Şu an 4 indi. 4, 3, 2 diye 1 diye bitireceğiz inşallah. Hadi bakalım. 3, 2, Çift dolayarak son düğmemi de atıyorum. Şöyle bir yaprağımız oluştu. Şimdi bu tarafa da ben aynı yapraktan yapıp geleyim arkadaşlar. Şimdi yaprağımızın iki tanesini böyle yaptık. Şimdi ara modelini anlatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi zambağa uysun istediğim için şık duracağına inandığım bir şekilde bir ara yapmak istiyorum. 3, 4, 5 tane. 5'i geri dönüyorum. 1. Bunu da 5, 4, 3 yapacağız. 3'te bitireceğim bunu da. Şöyle 3. Geri geldim. 1. Bunu normal kendim gibi yapıyorum. Sizin gibi yapmıyorum artık. 2. Şöyle 3. 1, 2, 3, 5. Tekrar başa geliyorum.
1 2, aynı yere bir daha batıyorum. 3 5 sayısını koruyoruz tekrar. 4 5. Şimdi üçüncü kez yine koruyacağım. Aynı buradaki yaprak gibi yapacağız arkadaşlar. Sadece ortasını farklı yapacağım. Niye farklı yapacağım onu? Hatta bunu 3 sıra değil de 2 sıra mı korursak? Evet, 2 sıra koruyalım. 3, 5'ini 2. Hadi küçültmeye geçeyim. 3 değil de 2 olsun. Fazla fark olsun. Yani büyük olmasın diyelim.
Bilinmeyen numara.
Dur bakalım şimdi. 3 2'ye indik. 1. Bu kadar. Şimdi zambağımın renginden ip takacağım. Bu arayı yapacağım. Ondan sonra diğerine geçeceğim. İpimi takıp geleyim. 958 ipimin numarası. Bunu böyle yaptık ya şimdi. Ortaya gene batıyoruz. 1 2 ile başlıyorum bunu. 3'e çıkaracağım. Bir tık yukarı atsın istiyorum bu ortadaki yaprağı. Hem de bu aralar dolu dolu üst üste gelmesin diye.
3 oldu ya. 5'e çıkartacağız şimdi arkadaşlar. 1 2 aynı yere bir daha batıyorum. 3 sondakine batıyorum. 4 aynı yere bir daha batıyorum ve 5. 5 sayımızı burada da koruyacağız ama kaç sıra koruyacağız? Bir gidişatına bakacağım. Tamamen doğaçlama yapıyorum çünkü bir tık yukarı atsın istiyorum. Bunu 3 kere koruyabilirim. Zambak olsun diye. Zambağın bir tane yaprağı olsun yani. Çiçeğimin renginden aralarını koyacağım. Siz de ona göre mesela renkli renkli yapmak isterseniz buradaki zambağınız bu renkse arasını bu renkten. Diğeri sarıysa sarı renkten mesela. 3 4 5. Kaç oldu? Bir sıra korudum. İki sıra, ikinci sıra yaptım. Bu üçüncü sıra. 3 sıra koruyayım burada da. Bir tık öne çıksa yeterli. Fazla büyük de olsun istemiyorum. Bunlar da 2 koruduk ya, bunda da 3 koruyalım. Bu da son korumamız olsun. Şöyle göstereyim. 2 3. Şimdi eksiltmeye geçelim. Böyle yapmamdaki gayem zambağımın orantısı, yaprağı mesela görseli birbirini andırsın. Yani tamamlasın. Biri farklı biri farklı göstermesin. Amacım bu. Bir de çok da güzel duracağına inanıyorum.
Yöresel oyalarımızda zaten direktmen araları komple oyayı andıracak bir şekilde olur. Şöyle de çekelim. Bunu da burada keselim. Arkadaşlar ben buraya bir tane de yeşil yaprak yapayım geleyim. Tamam. Yaprağımı yaptım. Şöyle 3 yaprak oldu. Buralarına şöyle dibine azıcık renk katmasını istediğim için bir tane pır pır şu dibe, beşincinin dibine. Ayrıca diğer zürafaya değil. Şöyle yapıyorum hemen. Azıcık renklendirsin. Zambağımız cıvıl cıvıl güzel olsun. Aynı yere iki kere doluyorum. Bir daha battım. Tamamdır. Şimdi aynı yöntemi burada da yapacağım. Bunun dibine. Aynı yere tekrar batıyoruz. Çift oluyoruz. Açılmaması için. Ufacık şöyle pır pır. Tekrar buraya. Bakın yeşilin dibine. Yani yeşilin dibine derken ilk battığımız siyah var ya şurada. Ona. 1, 2. Okey, bu da tamamdır. İşte böyle kızlar. Şimdi bu kadarcık arasını yeşilini anlattım. Yarın da inşallah zambağı ile ekleme kısmını gösteririm tohumlarını. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.